I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe.
Merhaba. Bugün sizlerle Tesla Model Y'nin yeni kasasını test sürüşüne çıkacağız. Biliyorum çok sıkıldınız bu içeriklerden. Bir de benim gözümden de görün istiyorum. Belki bir küçük ayrıntıyı da ben söylerim size. Bakalım eski Model Y ile yeni Model Y'nin arasındaki farklar. Önemli olan sürüş konforu, süspansiyon, sessizliği, bu çok bahsediliyor. Hadi bakalım İstinye Park'a doğru gidiyoruz. İyi seyirler. Açılışta da bahsettiğim gibi YouTube'a girince yüzlerce video oluşmaya başladı, test sürüşleri videosu. Herkes hemen hemen aynı şeyleri söylüyor. Süspansiyonu yumuşamış, sesi azalmış. Zaten bu araba sessiz, daha ne kadar sessizleşecek onu merak ediyorum. Müzisyen kulağıyla dinleyip size duyduklarımı aktarmak istiyorum. Bornova'dan İstinye Park'a doğru yola çıktık.
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
İstinye Park'a bu pazar günü geze geze gidiyoruz. Bugün 13 Nisan 2025. Haftaya ayın 19'una aldım aslında. Bugün beni aradılar, haftaya gelecek misiniz diye. Ben dedim ki bugün boşluğunuz varsa bugün de gelsem olabilir dedim. Sağ olsun Aziz Bey varmış orada. Organize eden arkadaşlardan bir tanesi sanırım. O dedi bugün 7'ye 10 geçe gelirseniz size yardımcı olabiliriz dedi. Öyle olunca bugünü almış olduk. Böyle hiç beklemediğimiz bir plan oldu aslında. Ama güzel oldu. Hava da güzel. Biraz gün batımına denk geleceğiz. Yarım saatlik bir test sürüşü oluyormuş. Göreceğiz sizlerle, deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl bir test olacak.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the
Arabayı alalı neredeyse 2 ay oluyor. 4424 kilometre yol yaptım. Yaklaşık 2 aydır. Arabadan tek duyduğum trim sesi, ön alt takımdan gelen cik cik sesi. Onu da camı açarsam, müziksiz devam edersem duyuyorum. Çok artarsa servisten talep edip onu düzelttireceğim. Şu an için bekliyorum. Başka bir trim sesi duymuyorum çok şükür. İnşallah duymam. İzmir'in yolları da dereli tepeli, çukurlu. Yani bu çukurlarda bir trim sesi duymuyorsam herhalde duymam. Bu biraz şans işi. Bazı arabaların tam montajını yaparken o şeyleri, klipsleri mi tam geçirmiyorlar artık bilmiyoruz. Onlar trim sesi varmış ya da çok mu şey duyuyorlar, hassas kulaklar, onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ya da bir sorun mu aramaya çalışıyorlar arabada, onu da bilmiyorum. Ben bu arabayı alalı 2 ay oldu. Bir kere reset atmadım arabaya. Güncellemeler yapıyorum. Tabii güncellemeler yaparken kendini resetliyordur mutlaka ama ben şu su takıldı da reset attım demiyorum, demedim. İnşallah daha demem. Gayet memnunum arabadan, onu da söyleyelim. Yeni Model Y'yi sadece merak ettiğim için. Yoksa ben bu arabanın tipini daha çok seviyorum, onu söyleyeyim. İlk Model Y tanıtıldığında şöyle yorum yazmıştım hatta birkaç yere. Yani Bayon'dan inip Bayon'a binmek istemiyorum <laughs> yazmıştım. Çünkü Kore arabalarına benzedi yeni Model Y'nin ön tarafı, o çizgileri olsun. Cybertruck falan deniliyor da daha çok bence Kona'nın çizgilerini aldığını düşünüyorum. Şu an sürdüğüm arabanın modeli, ışıkları, duruşu daha güzel. Daha çok hoşuma gidiyor. Ambiyans ışığı eksik sadece. Onu da tamamladık bence. Bir sorun yok.
Zaten testte kullandığınız için hakimsiniz.
Test, sorun yok.
Sadece frene bastığınızda, hani kartı o yüzden oraya koydum.
Tamam.
Frene bastığınızda böyle aşağı indirdiğimizde D'ye alıyor.
Şimdi oldu. Hı hı.
Pardon, R'ye alıyor. Yukarı çektiğimizde D'ye alıyor. Yani ileri, geri.
Tamam.
Parka alırken de park tuşunun üzerine bastığımızda alıyor. Bir de frene bastığımızda şöyle bir basılı tuttuğumuzda tavan vitesleri de kullanıma açık.
Hı hı.
Normal, her şey okey.
Tamam.
Kullandığımız sistem gibi sadece sinyal kolu, sadece sinyal kolu oldu. Selektör burada, farlar.
Şeyi bile buradan yapmıyoruz herhalde. Ya vay be.
Burada da silecek de bu tuşta.
Hiçbirini oradan kullanmıyoruz.
Sert bastığımızda zaten diğer joystickler aynı şekilde devam ediyor.
Tamam.
AVM burada gördüğünüz gibi ama biraz kısa bir rota. Böyle birazcık daha ileriye gidip dönüş alıp gelebilirsiniz hani.
Tamam.
Sıkıntı yok. Yani video çekecek.
Ne kadar süremiz var?
Süre yok aslında, normalde iki tane test sürüş aracımız olduğu için sadece Kipa'ya git gel diyoruz müşterilerimize.
Tamam. Tamam.
Ama siz biraz daha bir 5 dakika daha ileriye gidip gelebilirsiniz. Bir problem olmaz.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Evet arkadaşlar. Model Y Juniper'la test sürüşümüz İlk izlenim koltuğu sanki biraz sert mi geldi bana? Arkadakini çarpıyorduk ha. Şöyle yapalım. Şuradan çıkacağız. Direksiyon gerçekten çok yumuşak. Bu ön kamerası varmış. Ön kameradan da gösteriyor. Bu kurtarır mı? Kurtarır ya. Bak ön kamera işi çok iyi. Yok, direksiyonu o kadar da aşırı yumuşak değil. Hyundai gibi değil yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi şuradan şöyle çıkacağız artık. Kameraları aynı gibi. Şöyle çıkalım. Bu 4 çeker. 19 jant seçtim sevgili dostlar. Kıyas olsun diye. Tabii şöyle hoppa nasıl uzuyor falan diye.
200 metre
<laughs> Biraz önce de bahsettim ya. Şu anki mevcut arabamı ben çok memnun olduğumdan direksiyon hissiyatı böyle ince geldi. Bir Kore arabalarına benzemiş ya. Vallahi. <laughs> Böyle diyecekler ki nasıl bir yorum bu, ama şu anki izlenim bu. 4 çeker olması şey. Süspansiyon evet az hissettiriyor. Değil mi? Daha sert hissettiriyor bizimki. Koltuk soğutmayı bulabilir miyiz acaba buradan? Koltuklar. Gidiyor. Ha, serin. Serinlettirelim bakalım. Hadi bakalım onu deneyelim. Şöyle basınca yapıştırıyor. 4x4 olmazsa direkt hissettiriyor. Gayet güzel. Yani direksiyon evet bir tık daha yumuşak ama bu bende nedense o büyük direksiyon o daha kalın etli geldi. Yani tabi bu yeni oldu belli. Dışını falan çok göstermedim gördünüz. Şu an hissettiklerimi ama süspansiyonu bayağı belli. Değil mi? Çok belli. Ama yine de kütür kütür geliyor. Güzel. Ekran yanları falan ince görünüyor tamam ama çok bir değişiklik yok ya şöyle bakınca. Yani buraları ayırmışlar. Kart şurada okuyor. Zaten biraz önce tanıtımı gördünüz. Görsel koymuşlar şuraya kapı açmak için. Onu ilk kim kullandı biliyor musun? <laughs> Bizde. Annem kullandı geçen köyde. Bu nerede açılıyor dedi. Çat onu çekti. İlk defa annem <laughs> kullandı. Annem deneyimlemiş oldu. Ben hep tuşu kullandım şimdiye kadar. Koltuk biraz serinledi hissettim mi? Benim belim biraz serinledi. Sen de ceket var. Deri ceket de ondan hissetmiyorsun. Ben şu an hissettim.
Şimdi hedefiniz sağ taraf.
Elini dokunsana bak buz gibi. Ama direksiyon böyle ağam şahım bir yumuşaklık yok. Onu da söyleyeyim. Çok bir şey hissetmedim. Hiç oturuş şekli falan aynı. Koltuklar
200 metre içinde tarafa doğru U dönüşü yaparak Mithatpaşa Caddesi üzerinde kalın.
aynı gibi. Ben çok bir şey hissetmedim ya. Ama süspansiyon belirli derecede hissedilir. Benim şu an yaptığım bütün yorumlar eski Model Y'yi sevdiğim için sizi tatmin etmeyebilir.
Şimdi tarafa doğru U dönüş caddesi üzerinde kalın.
Ama güzel tabii ki de her zaman gibi. Ama ben şu anki arabayı da daha çok seviyorum.
4x4 hissi de güzel. Baksana uçuyor araba. Şu kolla vites değiştirmek daha güzel. Artık vitesi yok arabanın. Durun bakayım. Işıklar. Süspansiyon yumuşamış ama hala sert. Bir Mercedes süspansiyonu değil. Ağam şahım bir şey yok sevgili dostlar. Bence satılık bu alınmaz. <laughs> Bak şurada kör nokta ışıkları var. Ben bunu ilk defa görmüştüm. Evet, kaçırmışım. O kör nokta ışığı şöyle güzel, bak arkadan geleni gösteriyor. Mevcut Model Y'lerde o kör nokta ancak sinyal verirsen ekranda görebiliyorsun kırmızı olarak. Bunda sürekli bak buradan açık, bu güzel. Beklerken bazıları geldi, sorular sordu. Ben de kulak misafiri oldum. Bayağı burada olduğunu söylüyorlar bu showroom'un. Gelmek isteyenler, test sürüşü yapmak isteyenler için hala açık. İnternet üzerinden yapmanız lazım bu randevuyu. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Benim yorumlarım bu kadar. Süspansiyon evet değişmiş, direksiyon değişmiş. Kör nokta gelmiş. En çok sevdiğim şey de o kör nokta olması, kör nokta uyarısının sürekli orada sabit durması. O iyi olmuş. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi sürüşler.